Kolay bir maç olmadığını düşünüyorum. Ee, ama yine de tabii ki yarın da, e, her zamanki e, motivasyonla, her zamanki hedeflerimizle e, maça çıkmayı düşünüyoruz. Ondan sonraki tabii e, skorla ilgili e, yani birkaç önemli şeyler var. Onlara dikkat etmeliyiz. E, Bayern Münih küçük e, hataları e, hemen cezalandıran, bir takım olduğunu biliyoruz ama ıı, bizim için de geçerli. Eğer Bayern Münih'i ıı, yarın hatalara zorlasak ıı, bizim de şansımız olduğunu düşünüyorum. O yüzden elimizden geldiği kadar ıı, iyi bir performansı performansla taraftarımızın önünde ıı, güzel bir maç görmek ve oynamak istiyoruz. Evet. Emre Bey buyurun. Hocam Emre Kaplan Aspor Spor öncelikle başarılar dileyelim. Takımı devraldığınızda geçtiğimiz sezon 13. sırada bitirmiş. Çok da iyi durumda olmayan bir Galatasaray vardı. Geçen sene şampiyonluk, şimdi Şampiyonlar Ligi, bir Manchester zaferi ve şu anda da belki doğal favorilerinden bir tanesiyle oynuyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nin. Öncelikle bu sene nasıl hissettiriyor? Bir de en çok merak edilen konu Mauro Icardi'nin durumu, onunla ilgili de güncel durumu size sormak isterim. Birincisi tabii ki burada olmak bize gurur veriyor, heyecan veriyor, mutluluk veriyor. Taraftarımızın yüzünde bu mutluluğu görmek bizi ayrıca sevindiriyor. Onların tekrar heyecanlanması. yani biz şu anda senin de söylediğin gibi aslında Şampiyonlar Ligi'nin e, bu sene kazanacaklar takım kazanacak takımlar arasında ikincisi yani en favori ikinci takımıyla oynuyoruz. Manchester City'den sonra Barcelona geliyor. Eee Bayern Münih geliyor. E, ikincisiyle oynuyoruz. O yüzden e, ne kadar iyi bir takıma karşı oynasak da yani hem bizlerin hem taraftarımızın, Türkiye'nin bir şekilde buna e, yenebileceğimizde inanması güzel. Tabii ki futbol bu, futbolda her şey olabilir. E, bunu e, kabul edebiliyoruz ama e, buna inanmak, bunu tekrar yaşamak, e, buralara gelmek tekrardan Galatasaray için çok önemli, çok değerli. E, bu en manevi anlamda çok önemli hem de maddi anlamda çok önemli. Yani son geçen seneki sezon başından itibaren yaşanan şampiyonluk ve bu seneye baktığımızda Galatasaray'ın bu anlamda hedeflerinin inanılmaz bir şekilde yukarı gittiğini görüyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor, oyuncularımı çok mutlu ediyor ve Galatasaray'ın şu andaki yine hak ettiği belki kötü giden, giden sezonun ardından hak ettiği yerde olduğu, hak ettiği arenada olduğu ve yine şampiyonluk yarışı içerisinde bu sene Galatasaray yine aynı şekilde devam ediyor. Geçen sene şampiyonluğu yaşadı ve Şampiyonlar Ligi'nde de iddialı bir yerde devam ediyor. Galatasaray'ın demek istediğim yani hak ettiği yer burası. Biz de bunu devam ettirmek istiyoruz. Mağaranın durumu da tabii ki bugün de birazdan antrenmana çıkacağız. Ondan önce tekrar bir değerlendirme yapacağız. Yarın içinde de onunla ilgili tam kararımızı vereceğiz. Kadir Bey. Sevgili hocam, öncelikle hem size hem takımınıza yürekten başarılar diliyorum hem yarın için hem tüm sezon için. Ee, Ekim ayının neredeyse sonuna geldik. Ligde 9. 10 hafta bitti neredeyse. Yani ilk yarının yarısından fazlasını geçtik. Ama e, takım geçen sezon e, takımı taşıyan oyuncularla yine yürüyor. E, yani baktığınızda çok önemli transfer katkıları yapıldı ama eee göremiyoruz. Yani Sanchez dışında ee, çok ekstra direkt katkı aldığınız yeni transfer bence yok. Yani herkes alınan oyuncular isimlerinin kalitelerinin e, çok çok altında henüz performans verebilmiş durumda. Ha, gidişat çok iyi yine de puan kaybı yok. Ee, bu yeni transferlerin beklenen seviyeye ulaşamamaları e, etkenleri neler bazı şeyleri biliyoruz ama sizin daha ekstra söyleyebileceğiniz evet. ne olur? Endomboleyi ne zaman bir 90 dakika sahada görebiliriz? bir maçta. Evet, yani birincisi size katılmıyorum bu konuda. Yani yüzde yüz farklı düşünüyoruz. Bence bütün oyuncularım, gelen oyuncularım da takıma önemli destek veriyor. Zaha'nın da Manchester United maçı, Ankara gücü maçı yaptıkları, Tete'nin Şampiyonlar Ligi'nde yaptıkları birçok oyuncum var. Kaan burada, Kaan'ın yaptıkları. Geçen sene belki daha süre aldı, bu sene daha Takım için önemli işler yapıyor. Yani unuttuğum birçok oyuncu var. Yani sadece Endombele üzerinden e, giderseniz Endombele zaten bize en son katılan oyuncu ve e, zaten %50 ile bize geldi. Onun hazır hale gelmesini ve ona da oynattık. Antalya maçında oynadığı maçta da bence olumlu işler yaptı. Bence gelen oyuncularımızın e, takıma önemli bir katkıları var. E, şu anda ligde 8 tane arka arkaya galibiyet aldık. Şampiyonlar Ligi'nde 4 puanlıyız yani... Bundan iyi bir senaryo bence e, olamaz. Sadece bunu gol atan, e, gol yemeyen veya farklı şeye bağlarsak bence takımın hakkını da yemiş oluruz. Çünkü herkes birbirine bağlantılı. Herkesin payı var. Yani buradan ayrılıp giden Yunus'un da payı var oynadığı molde maçında. O yüzden bütün oyuncularımı ben bu takım içerisinde takımın başarısı için e, iyi şeyler yaptığını ve e, onları çok inanıyorum, çok güveniyorum ve çok iyi durumdalar, çok çalışıyorlar. İyi arkadaşlıkları var. Yani e, burada e, oyuncuların e, olumlu işler yaptığını ve bundan sonra da bunu arttıracaklarını düşünüyorum. Tibet Bey. Tibet Döre TRT Spor. Hocam öncelikle size sormak istiyorum. Sonrasında Kaan Ayhan'a da sormak istiyorum. E, bu karşılaşma öncesinde Davinson Sanchez'in Abdülkerim'le birlikte stoper tandeminde yer alması daha büyük olasılık gibi görünüyor ama Nelson uzun zamandır o bölgede forma giymiyor. bir bunu sormak istiyorum. Aynı zamanda sol bekte Abdülkerime de şans verebileceğiniz konuşuluyor zaman zaman. Sizin böyle bir düşünceniz var mı? maç içinde bu tarz şeyler düşünecek misiniz? Kaan Ayhan'ın sorusunda sonra sorabilirim. Tamam. Yani bu tabii ki oyun içerisinde bazen Abdülkerime de sol kanada, sol e aldığımız oldu. Ee, çok orada oynamaktan mutlu olan biri değil bir kere. Ee, ama oynadığında da bence çok iyi işler de yaptı. Ee, tabii ki asıl yeli stoper. Ee, orada kendini daha rahat hissediyor, orada oynamayı daha çok seviyor. Ee, ama e, farklı farklı özellikle bu sol bekte onu zaman zaman kullandığımızda bence olumlu işler yaptı. Bizim için her zaman bir alternatif. Victor için de aynı şeyi söyleyeceğim. Yani Victor bizim için önemli bir oyuncu. Onunla da konuştuk. Dün tekrar konuştuk. Yani e, o da tabii ki oynamadığı için e, mutsuz ama e, şu an onun bölgesinde oynayan çok formda da bir oyuncu var. E, o da zamanı geldiğinde o da oynayacak. Çünkü geçen sene de bize önemli bir destek verdi. Ee, o yüzden yani doğru herkes oynayacak bir kere bu takımda ve e, oynadıktan sonra tabii ki performansa göre hep değerlendirme yapıyoruz. Oyuncularımızın performansları arttıkça e, bu beni tabii ki çok sevindiriyor ama Victor da yani şu anda oynamıyor ama bizim yine çok önemli oyuncularımızdan biri. E, o da en kısa zamanda oynayacak ve geçen sene verdiği desteği bu sene devam ettirecek. Yani e, belki onun için de aynı şey. Ben de empati yaptığımda aynı şeyi düşünüyorum. Onunla da konuştum. Çünkü geçen sene önemli bir katkı sağlamış. Bu sene yeni bir transferden sonra kendisi daha az oynuyor. Onun üzüntüsünü yaşıyor. Ama çalışmasına da yüz bir şekilde devam ediyor. Galatasaray takımı bu sene tabii ki iki önemli yerde yarışıyor. Tabii ki hem Avrupa'da hem Türkiye'de yarışıyor. O yüzden bütün oyuncularımıza hem ihtiyacımız var. Onların da hem moral hem formlarını en yüksek seviyede tutup takıma katkıya ihtiyacımız var. Yani ben ee, birçok oyuncu için onu söyleyebilirim. Yani kötü oldukları için veya performans düşükleri oldu, düşü, performans düşük olduğu için oynamıyorlar. Ee, oynamama nedenleri yerine oynayan oyuncuların iyi gitmesi, takımın kazanması. Burada çok fazla o anlamda değişime de gitmedik. Ama bütün oyuncularım, yani burada gelen oyuncular e, iyi durumdalar. Onlarla da empati yaptığımda e, tabii ki yani kendimi onları yerine koyuyorum oynamamak e, üzücü bazen e, motivasyonu düşüren bir şey ama e, burada bütün oyuncularıma ihtiyacım var hepsi de oynayacak. Kaan'a da sorum şu. Geçtiğimiz sezon daha az süre buluyordun ama bu sezona baktığımızda takımın jokeri olduğunu söyleyebiliriz. Stoperde oynuyorsun ama ön libero'da da son maçlarda özellikle önemli karşılaşmalarda 11'de yerini aldın. Torreira'yı da rahatlatan bir oyun stilim var aslında orta sahada. Sen bu mevkide rahat hissediyor musun? kendi performansını nasıl görüyorsun? Ve e, stoperde oynamak seni daha mı rahat ettiriyor? Ya öncelikle şunu demek isterim. Takımın, hocamın da dediği gibi zaten takımın kalitesi yani geçen sene de yüksekti ama bu, bu sene yine daha yüksek bir seviyede. O yüzden herkesin her pozisyonda bir çaba ve e, yani iyi bir performans göster göstermesi gereken bir ortamdayız. O yüzden de tabii ki kendi adıma e, hem mutluyum. Son maçlarda e, ilk 11'de yer aldım. E, performanslarımla da e, umarım hocamı da mutlu etmişimdir. E, ama dediğim gibi e, stoperde olsun, e, orta sahada olsun. Yani sonuçta hocamın verdiği görevi yerine getirip belki de üstüne daha da e, yani maçtan maça üstüne koyarak daha iyi performans hem kendimden hem takımımdan bekliyorum. O yüzden yani pozisyonun açısından benim için fark etmiyor. Zaten hocam da bunu biliyor. Belki de en büyük yani beni buraya getirmelerin en büyük nedenlerden biri de zaten o. O yüzden dediğim gibi yani takım içinde çok büyük bir rekabet var. Ben de bu rekabetin bir parçasıyım. Farklı pozisyonda olsa da ondan yani çok mutluyum. Çok fazla soru talebi var o yüzden tek soru şeklinde ilerleyebilsek sevinirim. Nevzat Bey buyurun. Nevzat Dindar Milliyet. hocam yarın için başarılar. gerçekçi olmak gerekirse hocam Galatasaray'ın 5 katı bütçeye sahip Avrupa'nın önemli takımlarından bir tanesiyle karşılaşacaksınız. yani değer olarak 1 milyar euro gösteriliyor. Belki de daha fazlasıdır ama Galatasaray'ın en az bir 5 katı bütçeye sahip bir takımla karşılaşacaksınız. Bu maç oynanmadan size bir puan verseler, kabul eder misiniz? Bunu merak ediyorum. Kaan'a da vakit olursa bir sorum olacak ama önce hocam cevap verirsen. Ya şöyle, işin gerçeği gruptaki her takım için grubun kura çekildiğinde favorisi Bayern Münih. Bayern Münih'ten alacak her puan ekstra olarak bütün takımlar için. Yani bunu Manchester United için de söylemek istiyorum. Kopenhag içinde Galatasaray içinde yani 3 takım içinde Bayern Münih'ten alınacak ekstra puan şu an demin de söyledim yani Şampiyonlar Ligi'nin favorilerinden biriyle oynuyoruz. O yüzden buradan alınacak her puan ekstra puan olacak bizim için ve ikincilik yolunda bize önemli bir mesafe kat edecek. O yüzden yani bir puan, 3 puan yani alacağımız iki maçtan toplayacağımız puanlar bizim dediğim gibi ekstra bir puan olacak. O yüzden yani hep onu söylüyorum. Maç maç ya maçın içerisinde ne olacağı belli değil. Ee, hiçbir şeyi bilemezsiniz ama biz çıkıp bu maçı oynayıp e, kendi yüreğimizde isteğimizde e, taraftarımızın desteğiyle e, elimizden gelen en iyisini yapacağız. Sonra e, tabii ki futbol bu futbolda e, sonuç olarak ne olacağı belli olmaz. Kana çok kısa e, dört dil biliyorsun e, ve takımda köprü vaziyeti gören önemli oyunculardan bir tanesisin. Yani sadece saha içinde değil saha dışında da. Senin bakış açında siz hangi noktadasınız takım olma yolunda? Yani çok çok önemli süperstarlar var, çalışkan oyuncular var, işte gibi farklı profiller var. Takım olma noktasında hangi seviyedesiniz? Senin gözlemin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana göre takımdaki gizli liderlerden biri de sensin. Yani şimdi şampiyon olan bir takımdan bahsediyoruz sonuçta. Tabii ki isimlerden dolayı ee, geçmişte yaptıkları e, başarıdan dolayı e, büyük isimler de var kadroda ama e, sizin dediğiniz gibi yani sadece e, büyük isimle e, çalışkanlara ayırmamak lazım. Büyük isimler de aynı şekilde çalışkan. E, o yüzden e, yani bize düşen işi tabii en iyi şekilde e, elimizden geldiği şekilde yapmak istiyoruz. Takıma da katkısı e, olmasını istiyoruz. Yani sağ içi olsun sağ dışı olsun. Biz de yani geçen seneden beri ben tabii ki sezonun ortasında katıldım. Çok iyi bir ortama girdim. Yani aslında baktığınızda maç sayısı olarak maç dakikası olarak benim için çok başarılı bir dönem değildi. Ama takım arkadaşlarımla beraber o atmosferi yaşadık ve bu senede hala yaşıyoruz. Tabii ki skorlar da o yönden çok önemli bizim için. Hemen hemen. Herhalde ilk maç hariç beraberlikten sonra her maçı kazandık. O yüzden yani sadece sağ dışı sağ dışında olan şeylerle bitmeyen işler bunlar. Tabii ki skor da önemli. Skorun katkısı bazen hatta takıma daha büyük bir etki yaratabiliyor. Ee, ne kadar lider olursa olsun takımda daha önemli olabiliyor ama e, tabii ki dediğiniz gibi büyük isimler olsun, e, genç oyuncularımız olsun, yeni katılan oyuncular olsun hepimiz e, takım için çalışıyoruz. Galatasaray için buradayız. O yüzden de Galatasaray'ın başarısı için elimizden geldiği kadar e, çaba harcıyoruz. Safa Bey. Safa Kağan Öztürk, Sporsel. Hocam başarılar Kağan, başarılar yarın için. Hocam şunu sormak istiyorum. Manchester maçından sonra <laughs> yaptığınız açıklamada Bayern Münih e ile liderlik maçına çıkacağız dediniz ve bu açıklamanız açıkçası taraftar oldukça sevindirdi yani ortaya koyduğunuz oradaki hedef e, önemliydi. E, bununla birlikte o EFA finalinde aslında sakat ayağınızla oynadığınızı da çok iyi biliyoruz o sevinç görüntülerinden de. E, takımdaki bu konuda hava nasıl? Yani Icardi Ziyeş gibi, yani Ziyeş'ten hazır olmadığı için Icardi'nin sakatlığı, oyuncuların oynama isteği nasıl? Takım olarak bu maça nasıl bakıyorsunuz onu sormak istiyorum. Ya aslında çok Kısa bir süre dervi oynadık. Cumartesi akşamı, pazartesi sabahı şey pazar sabahı bir yenilenme antrenmanı yaptık. oynamayan oyuncularla biraz daha uzun çalıştık. Şimdi tekrar bir antrenmana çıkacağız. Aslında yani bugün bir analiz toplantısı yaptım. Orada tabii ki oyuncularımıza rakibimizi anlattık. Bugün onun üzerinden biraz çalışacağız. ama yani çok fazla böyle maça hazırlanma bir süreciniz olmuyor. İki maç arası çok kısa. İki tane çok önemli maç oynuyorsunuz arka arkaya. Burada bence önce fiziksel olarak oyuncularımızı hazırlamamız gerekiyor. Yani bugün de çok fazla yormadan yarınki maça en küçük yani yapabileceğimiz en kısa taktik antrenmanıyla onları hazırlamamız gerekiyor. Ama şu da bir gerçek. Bu takım bu maçlara oyuncuları hazırlamak çok daha kolay. Yani hem derbi maçına hem bu maça hazırlamak çok daha kolay. Ee, onlar kendi içerisinde bazen bu konsantrasyon sorununu da çok rahat bir şekilde çözüyorlar, daha hazır hale geliyorlar. Ee, bizim burada bizim için önemli olan burada tabii ki yani taktiksel olarak ne düşünüyoruz, ne yapacağız. Yarın e, onu sahada en doğru şekilde uygulayacağız. Ama e, yani artı yönümüz hep onu söylüyorum. Yani kazanarak devam eden bir takımız bu psikoloji de bize hep yukarılara yükseltiyor. Yani kazanma inancımız yüksek. Sahaya çıktığımızda bundan önceki maçları nasıl kazandıysak yine bu maçta da kazanabileceğimizi hayal edebiliyoruz. Bunu düşünebiliyoruz. Bu da olumlu bir şey ama yani benim açımdan baktığımda yani korkmadan yapabileceğimiz en iyisiyle yarın sahada olmamız gerekiyor. E tabii ki önemli bir takıma karşı oynayacağız ama dediğim gibi yani biz en iyimizi ortaya çıkartacağız en iyiden sonra da inşallah istediğimiz gibi her şey gider. Evet arkadaşlar çok fazla soru talebi var ama biliyorsunuz antrenman başlayacak. O nedenle son soru alıyoruz. Süleyman Bey buyurun. Hocam öncelikle başarılar dedik. Zaten başarılı olacağınızı biliyorum. Çünkü Galatasaray böyle maçlara iyi motive olduğunda hepimiz gördük. beraber siz futbolcuyken de yaşadık. Son zamanlarda da. Hocam benim sormak istediğim şey şu. Galatasaray'a ilk geldiğiniz anda Galatasaray'ın zaten durumunu izah etti. Arkadaşlar da gayet net sorular sordu. Ve herkesin tek bir beklentisi vardı. Yüzüncü yılda şampiyon olmak. O oldu. Hemen arkasına herkes e, şampiyonlar ligi hedefini koydu. Galatasaray tarihinde ilk defa üç tane iki ön eleme bir playoff ki on beş yıl sonra pre-off'u geçen bir takım oldu. Daha sonra Galatasaray taraftarı ve camiası doymadı. Çekilen kuradan sonra e, bu grupta da birinci ya da Şampiyonlar yine devam etmek istiyoruz. E, Fikri doğmaya başladı. Merdivenleri Galatasaray çok mu hızlı çıkmaya başladı? Ve siz üzerinizde bir baskı hissediyor musunuz bu durumda? E şöyle baskı hep var, her hafta var yani. E, tabii ki hani geçen hafta tabii derbiye çıktık ya yani o derbiyi kazanmak zorundaydık. Onun baskısı vardı. Ondan önce Antalya deplasmanındaydık. Yine her hafta baskı var yani biz her maçı kazanmak zorundayız. Bu baskıyı hep beraber yaşıyoruz. E, bu baskı da aslında bizi de daha dinamik tutan unsurlardan biri. Yani o baskı altında konsantrasyonumuzla, e, kafa olarak da bu maçlara hazır olmamızı e, sağlayan şeylerden biri. Ama e, dediğiniz gibi hedefimiz yani bu gruptan e, çıkabilmek. Birinci hedefimiz bu. E, iyi bir başlangıç yaptık. E, bunu devam ettirmek istiyoruz. Yani Demin de söyledim. Galatasaray'ın hak ettiği yer, Türk futbolunun da hak ettiği yer bu. Yani Avrupa'da bütün takımlarımızın inşallah bu sene yine başarılı olması önemli. O yüzden yani hem Türk futbolunu temsil ediyoruz hem Galatasaray'ın marka değerini temsil ediyoruz. O yüzden yani tekrar insanların aklına Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki oyununu, başarısını bütün dünyanın adını duyacak şekilde tekrar sokabilirsek ne mutlu bize. Bunun için uğraşıyoruz. Yarın da aynı çabayı göstereceğiz. Basın toplantımız sona ermiştir. Antrenmanda görüşmek ederim. üzere.